Dışarıda sadece bir buçuk yıl içerisinde, yani geçen seçimlerden tecritin başladığı tarihten bugüne kadar bin otuz yedi insan bu savaşta yaşamını yitirmiştir. Ziyaret ettiğimiz açlık grevcisi arkadaşlarımız, direnişçi arkadaşlarımız aynen şunu ifade ettiler bize. Binden fazla insan sadece bir yılda, bir buçuk yılda bu savaşta öldü. Biz artık bu savaşı durduracağız. Ölümleri durduracağız. Evet, biz birkaç yüz kişi içeride ölebiliriz. Ama dışarıda birkaç bin kişinin daha ölümünü dur- durdurmanın başka yolu yoksa son ölen insanlar biz olmak istiyoruz. Bu savaşta artık son ölen insanlar biz olmak istiyoruz. Bu nedenle müzakereler başlamadan, tecrit bitmeden ve Kürtlerin ana sütü gibi helal olan ana dil hakkı ile ilgili gelişmeler yaşanmadan biz kararlıyız dediler.